Değerli tüketiciler, görmüş olduğunuz gibi Danfoss kompresör motor, yani modeli NL11F. Gördüğünüz gibi oradaki bütün modelleri okuyoruz. Eğer buzdolabınıza gelen tamir, teknik servis bu dolabınızın motoru kesin yanmış diyorsa net emin olabilmeniz için bakın şurada gözünüz önünde açıyorum. Buradaki röle termik, bunu söktürün. Direkt şoklattırma olayı yapın. Şoklattırma olayı nasıl bir hastanın kalbi durduğu zaman şoklama bir yapılıyor. Şu an bu buzdolabının motoru yanık bir gözüküyordu. Şoklayarak şu an sesini duyduğunuz gibi dolabı çalışır duruma bir getirdik. Bunun da sebebi elektrikler gidip geldiği zaman şu an çalışan buzdolabının fişini çekelim, tekrar takalım. Dolap çalışmaz. Ama kendi kendine motor kilitlediği zaman da motor yandı arızası verir. Bu da müşteriye dın tık dın tık diye ses yapar ve buzdolabı hiçbir şekilde çalışıp soğutmaz. Onun için hani gelen teknik servis arka kapağını sağını solunu açmadan direkt motor yanmış diyorsa hiçbir şekilde itibar etmeyin. Deyin ki kardeş motorun yanındaki röle termiği söküp buna bir şoklama yap. Şoklamayı mutlaka biliyordur. Eğer bilmiyorsa tamirci değildir. Evinizden kovun. Tamirci değerli tüketici.